Kahramanmaraş'ta sağlık çalışanlarının destek amaçlı ziyaretçileri vardı. O ziyaretçiler Tüm Kalkınma İş Adamları ve Girişimciler Derneği'ydi. TÜMKİAD üyeleri sağlık çalışanlarının yanında olduklarını söyledi.
Kahramanmaraş'ta Tüm Kalkınma İş Adamları ve Girişimciler Derneği'nden sağlık çalışanlarına destek.
Başarılardan dolayı kahramanlıklarına teşekkür ediyoruz.
TÜMKİAD İl Başkanı Muhammet Eliaçık ve üyeler Sütçü İmam Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi bünyesinde görev alan sağlık çalışanlarını ziyaret etti.
TÜMKİAD üyelerimizle beraber bugün burada bir proje gerçekleştiriyoruz. Buradaki e, sağlık çalışanlarımıza, başhekiminden doktoruna, hemşiresine, teknik servis personeline kadar, hizmetli personeline kadar bütün kademeleri, arka plandaki bütün güç kademeleri bugün hediye takdiminde bulunduk. Biz TÜMKİAD ailesi olarak her zaman devletimizin, milletimizin ihtiyaç duyduğu her alanda yanlarında olmaya devam edeceğiz.
Kahramanmaraş Tüm Kalkınma İş Adamları ve Girişimciler Derneği ziyaret sonrası sağlık çalışanlarına çeşitli hediyeler takdim etti.
Teşekkür ediyorum.